Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Yazık bize be. Vallahi yazık.
Neden ya, ne oldu?
Baksana. Bir tanesi gül gibi kızı menemen yemeye getiriyor. Öbürü mekanın sahibi. Biz de böyle bu köşelerde çürüyoruz sayesinde.
Allah Allah. Taş gibi mekan, nesini beğenmedin ya?
Yani beğenmemek değil de zaten yerinden kıpırdamayan adamsın. Bir de burayı buldun. Artık bundan sonra zor kalkarsın. <laughs> Vallahi yandık biz.
Şş, bunlar yalnız bayağı bayağı.
Ne şş, şş, ne oluyor şş?
Hı? Şş, yani şey gibi işte, canım cicim hesabı. Ben Cemal'i çekeyim de bir ara akıl vereyim. Genç çocuk, bir yol göstereyim.
Sen mi vereceksin aklı? <laughs> Allah'ını seversen karışma çocuklara. Bırak nasıl biliyorlarsa öyle yapsınlar.
Neden ya? Benim aklım yok mu? Hı?
Aa var. Olmaz olur mu? Var da bu konulara pek çalışmıyor. Hem daha senin kendine hayrın yok be Mesut.
Bak şimdi ağır konuşuyorsun, tamam mı? Bak istenmeyen olaylar yaşanacak burada.
<laughs> Çok özür dilerim. Sen böyle hayırdır ya, beni tehdit mi ediyorsun? Tam anlayamadım ben.
Hayır ama kır, yani kırılıyorum yani.
Sen mi kırılıyorsun? İnanmam. Ya narinsin tabii. Yani rüzgar esse dalların kırılıyor değil mi?
Şş, sen bana odun falan mı demek istiyorsun ha?
<laughs> Yok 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 estağfurullah.
Odun mu demek istiyorsun bana?
Hayır hayır estağfurullah. Ağaç diyelim. Odun biraz böyle kaba oluyor.
Ee, odun diyorsun sen bana, odun diyorsun. Baya baya odun diyorsun sen.
Diyorum.
Vereceğim odunu.
Abi görüşürüz merkezde.
Tamam Cemal'ım. Tamam.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz size de.
Ee, yok yok ben bir konuşacağım bu Cemal'la.
Aman sakın Mesut ya.
Ee, şey Mazlum bak bakayım para bırakmışlar mı? Babalarının yeri mi lan burası? Yürü.
Hadi gözün aydın. Bize yol göründü.
Ne yolu?
Mersin'e gidiyoruz. Demin Şükran'la konuştum. Evleniyormuş. Damat Mersinli, düğün de orada.
Buradan birini bulamamış mı ya? Mersin çok uzak be. Aa.
Ya Mesut. Yapma bak, kardeşimiz gibi severiz Şükran'ı, sen de ben de.
Kızım zaten düğün sevmiyorum. Bir de ta neresi ya? İşimiz gücümüz var, yapma gözünü seveyim ya. Öf.
Mesut. Mesut'um bak yarın sabahtan uçağa bineceğiz. Tamam mı? Şak diye oradayız.
Hı.
Üşenme ya. Şükran'ın mürüvvetini göreceğiz işte. Hı, ne güzel olacak. Hem bize de değişiklik olur. Olmaz mı? O kadar hatırım yok.
Tamam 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 tamam. Tamam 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 gidelim gidelim tamam.
Süper. Alıyorum biletleri.
Sen var ya çok tehlikelisin çok çok. Üf, Mersin ne ya?